Meydan 1616 yılından sonra günümüzdeki adını almaya başlamıştır. Şehrin yedi tepesi üzerinden birine kurulan Sultanahmet, tarih boyunca önemli olaylara tanıklık etmiştir. Yeniçerilerin istemezük diye ayaklandığı, padişahların bahşiş dağıttığı, Osmanlı sultanlarının düğünlerinin ve şehzade sünnetlerinin gerçekleştirildiği şehrin vazgeçilmez bir mekanı haline gelmiştir. Günümüzde ise At Meydanı tarihi ve turistik bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Sultan I. Ahmet, Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya inşa ettirmiş olduğu muhteşem cami, mavi, yeşil, beyaz İznik çinilerinden dolayı Avrupalılar tarafından Blue Mosque yani Mavi Cami olarak adlandırılmıştır. Alman Çeşmesi, Dikili Taş, Yılanlı Sütun, Türk İslam Eserleri Müzesi ve bütün ihtişamıyla Sultanahmet ziyaretçilerini halen beklemektedir. Ayrıca meydan çeşitli etkinliklere, festivallere ve sergilere ev sahipliği yapmaktadır. Ve buradaki büyük dekor, yüzünü insana, sırtını tarihe yaslarken bizlere bir şeyler fısıldamakta. Ben burada şehri bekliyorum. Kimler geldi, kimler geçti. Çok kan aktı suretime, çok ayak bastı gövdeme. Hepsi geçip gittiler, tüm defterler kapandı bir bir.